Herkese merhaba arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Abilerim, ablalarım, bacılarım, kardeşlerim nasılsınız? Bekliyorum, bekliyorum. Bu yüklenene kadar biraz sohbet edelim. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Alatır. Okullar açıldı biliyorsunuz. Sike sike gideceğiniz oğlum. Sike sike. Aslında pek bir şey değişmedi. Ben de işe gidiyorum. Normal. <laughs> üç bin lira paramız var. Hemen gidelim. <laughs> Amına koyayım senin. Teşekkür ederim. Çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Komşu. Komşu. Ne haber lan? Elit koruma. Ay bu ne sıcak kız. Yok gene. Ne oldu da kirlettiniz amına koyayım ya. Sikerim ha. Sik sik iş yapmayın. Gel P C'yi de açalım direkt. Bir dakika, ben bu P C açılana kadar ben bir şeye bakacağım. Ben size güvenmeyeyim. Bak. Bak başladı gene. Başladı gene oğlum. İnternet kafedeyiz sanki artı on sekiz kafesi ya. Artı on sekiz kafe. Bu ne? Çok ayıp, çok ayıp. Ha, yirmi iki lira geldi. Şimdi ne gelmiş? Ürün sat. Ee, tamam. Telefonu. Ebenin ama amına bin iki yüz lira fatura mı olur? Elektrik tamam. Work çalışan tamam. Otel tamam. İnternet oha iyi. Evet. Erken kalkmayı düşünüyorum çünkü içeri soğuk. Amına soktuklarım. Geçen gün de sıcak değildiniz he? Ne yapsak yaranamıyoruz ama diyeyim. Açak da siktirek mi bari? Onu mut-, öyle mi mutlu olursunuz? Oo, üçlü combo. Hoş geldiniz. Hatun, hoş geldin. Ha bir dakika. Bugün bildirim geldi. Amına soktum. Güvenlik sen ne yarrağıma çalışıyorsun lan burada ha? Bodyguard. Bunu dövek ya. Bu hırsızı dövek. S amına kodum. S siktir git. Orası bu.
O anan da, anan da öyle değil ya. Anan anan. Bakalım. yirmi beş derece, yirmi üç derece. Soğuk mu içerisi dayı he? Soğuk mu? O zaman şöyle yapıyoruz. Satış tabancasını al. Tamam mı? Bunu sat. Tamam. Bunu, bunu, bunu sat. Anasını siktim, sat sat. Heh. Götleri yanıydı. Bu sene de götleri doni. Bu sene de. Alın amına koyayım. Hak eden sizsiniz minerlar. on altı bura. Burada on altı. Bak bura yirmi bir derece. Üf. Very cold. Çok soğuk. Bura yirmi bir. Üf. Ah beni dellendirmeyin yeminime her şeyi satarım ha. Çok hoş bir yer, çok hoş bir yer, çok hoş. Açın kapıyı. Şimdi bu sene kime, bu bölüm kime bassam, kime bassam. Parayı yani. Valla ben yok, bu pembeli güzel değil. Valla ben bu sarışından memnun kaldım. Yürü. Kapatın kapıyı. Abo. Abo. Bakamayacağım. Kapat. Abo bakamayacağım. Bakamıyorum. Gözüm kör oldu. Tamam hatun, bu kadar yeter amına. Saatten niye can çekişmeli sesler geliyor ya? Can çekişi saat. Tamam, bir klima yatıyor demek. Açık mı? Ay lamine açık, güzel. Nerede şey? Heh. Nerede süpürge? Heh.
Hemen hemen porno izleyen var mı? Yarrağımı getiririm sana. Abi sat şunu da dayı. Sat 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 sat. Tamam. Rafık keyifli nasıl? Keyifler yerinde herhalde. Aman sikeyim. Oh. Yürü git. Sapık. Ola mı enerji içeceğimi sikik. Karar ver. Yürü. Kalkarsan amına çakarım. Son anda kalktı piç. Ne- Neyse en azından son anda getirebildim. Ya siktir et izlesinler. Siktir sıçtık. Rutin mi inceleme yapılacak? Önce bir hot dog teslim edelim. Kim istedi hot dog'u? Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Buyurun dostlar buyurun Halil İbrahim sofrasına. Bekle yavrum, getiririm birazdan. Bu da tam. Bu da tam. Öyle o istediğin kadar tara dayı. Biz kim bulamam. Söyleyeyim ben sana.
Ben ne diyorum? Vay, sosisli istemiş abimiz. Kola da var. Başka bir şey isteyen var mı? Yok. Sosisli kalmamış maalesef. Kolayı götürüyorum. Zaten kalkacağım kesin. Evet, bugün ne yaptık en son? Onu bir gözden geçirelim. Buraları büyüttük. Ben buraları geliştiririm. Ondan sonra ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Şurayı satın aldık. Şurayı satın aldık. Buraya şey yaparım, özel oda yaparım belki. Klimalı. Ee, şurayı satın aldık. Burayı da klimalı özel oda yaparım. Bakın burayı full laptoplarla doldururum. Burayı da laptop, tamam mı? Yok pardon. Burayı laptoplarla doldur. Aras bu. Aras bu, git Aras bu. Ya bilmiyorum, bir şeyler yaparım işte. Hı? Aman aman aman, bu güzellik nedir? Ee, aklım çıkacak, aklım, yapma. Yapma dedim sana, yapma kız, yapma kadın. Orada saçım nasıl? Of, yapma kadın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, e, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın da bölümleri kaçırmayın. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bacılarım, bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.